Parklar Genel Müdürlüğümüzün korunan alanlarından olan bu alan, ülkemizin on dört Ramsar alanından bir tanesi olan Gediz Deltası içerisinde bulunmakta olup, bu alanın içerisinde altı bin beş yüz metrekare yüz ölçümüyle iki bin on iki yılında inşa edilen yapay flamingo adasıdır. Mayıs ayında dünyaya gelen flamingolar, Haziran ve Temmuz aylarında dünyaya geldikleri adanın yanındaki suda ebeveynleri tarafından iki ay boyunca beslenmektedirler. Ağustos ayında da uçma denemeleri ile beraber uçmaya başlamakta ve bu alanda ve civar sulak alanlara dağılmaktadırlar. Bu sene önceki yıllarda olduğu gibi yapay flamingo adasının yaklaşık tamamında on altı bin ile on sekiz bin arasında flamingonun alanın tamamının bütün yüzeylerinde yuvalandığını, kuluçkaya yattığını gördük. Daha sonraki sayımlarımızda da burada bu sayının on altı bin ile on sekiz bin arasında flamingonun yumurtadan çıktığını ve, e, hayata tutunduğuna şahit olmaktayız. Biz bu alanı, e, Mayıs ayı üreme dönemi gelmeden evvel ekibimizle beraber, e, alanda rehabilitasyon çalışmaları yapıyoruz. Ekiple beraber çapalama yöntemiyle toprakta yumuşatma yapıyoruz ve flamingolar için yuvalama anlamında cazip bir hale geliyor.
Ayrıca adanın çevresinde ahşap çitlerle oluşturulmuş yaban hayatı, yaban hayvanı istilasına karşı koruma önlemlerimizi de almış bulunmaktayız. Alanda, alanın yakın bölgelerinde kurulmuş olan kamera sistemiyle ziyaretçi merkezinden yedi gün yirmi dört saat esaslı alan izlenebilmektedir. Ayrıca alana gelen ziyaretçiler tarafından da ziyaretçi merkezimize bu izlemeler yaptırılabilmektedir.